Köpek doğduysan,
Şşt, dur, önemli bir video. Şşt. Pazartesi yaptık mı ya?
köpek doğduysan köpek ölürsün. İnsan doğduysan insan ölürsün. Her ne olursan ol, ölürsün. Yaşa.
Çok güzel bir videoydu bu arada.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Geldiniz, isim neydi? Hoş bulduk Serkan. Kahve fincanını alabilir miyim? Tabii buyurun. İsminde S R K harfleri var mı? Bir dakika. Evet, ismim Serkan. Serkancığım, seni bir kadın doğurmuş, doğru mu? Evet, annem. Annenin yaşı otuzdan büyük, yüz otuzdan küçük görünüyor. Şaka mı bu? Evet doğru. Oksijen görünüyor falan da. Günlük hayatta sık nefes alıp verir misin?
Bu ne oğlum?
Bu kadar olur yani, evet. El giriyorum.
Tam ders çalışacağım, en sevdiğim yayıncı yayın açmış, iyi
Elin var mı?
Hoş geldin, hoş geldin.
yayınlar saniye.
Var.
Teşekkür ederim.
Pardon, kaba mı davrandım?
İki el giriyorum ama.
Banlayın bu çocuğu.
İki tane var, evet.
Ben değilim saniye.
Ellerini hayatının herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanda
Üstüne okumadan kullanmayacağım. Çünkü çok hassas bir cildim var. O yüzden
Bu çocuk şey değil mi?
yani yan etki de gösterebilir. Gösterirse var ya. Ay açıl be. Açıl kağıdı büktü derler şimdi. Aramasın söylüyorum arkadaşlar. Aramasın, aramasın.
Tava bükücü. Ne oldu ya?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek, gözümü takar birden gaza basarım.
Ulan sevilmeyen insan.
Beni masada squat yapıyorum diye eleştirdiler. Ben genç bir bayanım yani. Sağlıklı yaşamak istiyorum. Genç kalmak istiyorum. Yani beni kıskandıklarını düşünüyorum kesinlikle. Kendileri de yapsınlar. Neden yapmıyorlar? Squat yani spor, spor sağlıktır.
Hı-hı.
Ay bir de bize demezler mi erkekler sayımız azalıyor diye. Şimdi biz bütün erkekler toplandık, milkshake içiyoruz ya. Erkekler.
Ben niye bu videoyu açtım acaba bugün? Şimdi bir şey soracağım chat. Şimdi chat, senin adın ne chat? Tamam. Senin annen seni bir kadın mı doğurdu şimdi? Seni bir kadın doğurdu. Dur tahmin edeyim. Annen, evet. Annen seni otuz yaşıyla büyük, otuz, otuzdan yüz otuzdan küçük değil mi annenin yaşı? Elin var mı? Evet. Nasıl bir bak, evet. Elini kullandın mı daha önce hayatında birden fazla bir şekilde? Evet. Elini kullanıyorsun. Evet. Nasıl? Evet. Ee, oksijen nefes alıp ben...
Daha demin bir arkadaşımın intihar ettiği haberini aldım, ne yapmam lazım?
The fuck? Dalga mı geçiyorsun Erkin? Manyak mısın? Nasıl yani? Gelip sonra donate mi atıyorsun?
Sus, bunu attığım için kusura bakma.
Gelip sonra donate mi atıyorsun burada? Yalandır. Yalansa kafana sıçayım yani hakikaten. Komik de değil yani. Hiç komik bir şey de değil. Ee, yani ne yapacağım? Çok geçmiş olsun Erkin eğer gerçekse. Yalansa da kafana sıçayım yani. Lütfen scam olsun. Not funny dude. Belki yalan değildir. Yani böyle bir şey gelip burada niye donate atıyorsun? O da çok ayrı bir şey. Yalansa dayak, gerçekse F. Roach teşekkür ederim. Bakacağım. Evet. Scam ben de bilmiyorum.
Sen bizim her şeyimize verdin, emeğimize verdin.
Geçmiş olsun.
E, altı milyonun kutlu olsun. yedi milyonlara.
Bunun üstüne cringe TikTok açtım ama ne yapabilirim?
E, sen bizim her şeyimizsin. E, iyi ki varsın, iyi ki yanındayız.
Ben yapacak bir şey. Ne desem bilemedim.
E, kızların her şeyin yanında olacak. Seni çok seviyorum özüm.
Ne? Yayıncılar sizin terapistiniz değildir. Böyle derseniz modları düşer.
Abi bugün doğum günüm, doğum günümü kutlar mısın?
Doğum günü kutlu olsun Taske Baba. Thanks for fucking up the vibe Erkin. <laughs> Ne? Ben tam anlamadım chat. Anti cringe TikTok mu? Bu anti cringe TikTok bak mesela.
Bir şey diyeceğim.
Doğum günü kutlu olsun Taske Baba.
Ben sizin şerefinizi sorgulamıyorum ki. Ben sizin varlığınızı reddediyorum. Okey?
Okay.
Lo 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 lo. Abalo kurbani kurbani. Annem gel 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 gel.
Ben piyasadayım.
Abi on altı Haziran doğum günümdü ama ininal yine elime geçti. Doğum günümü kutlar mısın ne ev?
Oğlum ben radyocu muyum lan? Doğum günümü kutla, doğum günümü kutla. Zartı. Shut the fuck up lan. Bana mı doğdun lan? Bana mı doğdun?
İban atabilirim.
Doğum günü kutlamam için mi? <laughs> Bana. At IBAN'ını chat'e. Yeter ya.
Uzun süredir konuştuğum kız bugün ilk defa
Doğum günü kutlu olsun. Geçmiş doğum günü kutlu olsun.
görüntülü konuşmamı istedi. Çok heyecanlıyım.
Kutlu olsun.
Selam.
Ay tipe bak.
Bir daha hiçbir kızla konuşmayacağım.
Mert'in TikTok'u değil mi lan bu? Mert yapmadım bunun aynısını zaten.
Sil artık bu TikTok'u. Sil TikTok'u demişler.
He? Efendim? Gözlüğü takacağım bir dakika.
Tik He, sil dediler.
TikTok'u mu? Kapat ya.
What the fuck? Mert de çalmış mıydı o TikTok yabancılardan ama yaparken?
Abi en sevdiğim yayıncısın, başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Cumgo!
Öptüm Bay Küçüktür işareti üç, umarım mutlusundur Cihat.
Chat, chat ben mi chat mi? Ben bir, biraz sırtım ağır. Biraz halsizim de.
Bir
Niye bu info? Biraz halsizim. Öyle işte. Ne yap? Tak. Aynı.
kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun öyle. Bak avuçlarımız için küçücük. <laughs> Hep nasırlı. Hep bunlar ergenlikten. Kurban oldum ne güzel gülüyorsun sen öyle ya.
Hayatınız nasıl gidiyor?
<laughs>
Bok gibi gidiyor. Bizimki de bok gibi gidiyor.
Okey, okey. Karışık cringe paketi bu video.
Bedel ödedik diyorsunuz, kan görmeye dayanamıyorsunuz. Ne iş?
Ronaldo neden annesiyle yaşıyor?
Yahu sana ne? Sana ne? Belki annesiyle yaşamak istiyor. Her şeye burnunu sokma.
Bana sakız al. Canım sakız çiğnemek istiyor.
Bu video bir ekstrem zor ya. Bu video bir ekstra zor ya.
Ben bir ineğim. Bitch. Kome kome. Ben bir ineğim.
Hmm.
Yürüdüm yollara baba yorgun. Hayalde yaşadık yedik vurgun.
Cellat mı geldi adam?
Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun. Baba yorgun. Say, say.
Burada salça mı var? Teyze salça düşmüş. Basma sakın salçaya. Baba yorgun.
Kıymetli flörtüm, hoş geldin.
Cringe.
Ne haber? Yüce Allah'ım maaş, çok şükür. Sen nasılsın? Ee, şey... Müsaade edersen
Abi birkaç gün önce arkadaşım bana senin öldüğünü söylemişti. Ben de yayından fotoğrafını atıp onun da sana selamı var dedim.
Arkadaşın doğru söylemiş Anakin. Çok teşekkür ederim cömert'ten dolayı. Ve otuz bir yerine otuz iki attığından dolayı da ekstra ee, çok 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 teşekkür ederim desteğinden ötürü. Çok sağ ol.
yoklamayla başlamak istiyorum.
Evet.
Olur. Kıymetli flörtüm, burada mısın? Buradayım.
Evet, evet, evet. Ben yeter bu videolar artık sıkıldım. TikTok yok artık yeter. Hı.
Small town boy in a big arcade.
İgot adişte alusinkame. Oh.
Şimdi burada mesela biz e, cringe deriz bu video, anladın mı mesela? Bu video cringe deriz. Ondan sonra mesela videoyu yapan kişiler ya da bu videoyu gülen kişiler der ki oğlum siz salak mısınız? Orada bile bile yapıyor. Orada, orada tabii ki de o şeyden de yapıyor tabii. Bildiğin biliyor tabii. Ne onun öyle okumadığını biliyor tabii derler. Ama zaten işin sıkıntı Zaten evet o zaten. <laughs> Mizah var mods. Bile bile yapıyor, salaksınız siz. Böyle ilginç bir e, mizah çatışması çıkar işte bak burada. İronik kınk bu yani.
Al ikino.
Ha oğlum bile bile yapıyor.
Gittim, baktım orada farklı insanlar var. Ayağa kalktım, amınımı şego, şego.
Geçenlerde ben de vardım misafirliğe. Baktım grubun içinde farklı insanlar var.
İronik kılık.
Dedim ki amanımı Şego dedim ya.
Abi haftaya Y K S var ama hala seni izliyorum, seviliyorsun.
Amanımı dedim, ne olursunuz Şegolar dedim.
Oğlum zaten bir hafta kalmış. <laughs> Ebola Kovic teşekkür ederim. Bir haftada güzel şeyler öğrenebilirsiniz aslında. Yalan değil yani evet. İronik kınk.
Açalım. Of ya, sinirim bozuldu. Çevirdim yanlışlıkla. <laughs> Neyse.
Hı. Amanımı Şego Denkiz.
Bana bak Sedat Peker.
Bu okey tamam. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyada çok nadir görülen Yusuf Efe canlısının yanındayız. Nesli tükenmekte olan bu canlı türünün en saldırganı ve sizin için bu riski göze alarak şu an
Öldüm ya.
Amanımı Şego.
onunla iletişim kurmaya çalışacağım. Hadi başlayalım.
Bit artık video.
Şu anda çok gergin, dediğim gibi türünün en sinirlisi. Onunla konuşmaya çalışacağım. Merhaba Yusuf Efe.
Sizce P U B G Mo-, P U B G Mobile mı oynuyor? Pepsi mi oynuyor?
Nasılsın?
<laughs> Pogo.
Gördüğünüz gibi o kadar çok telefonla oynuyor ki konuşmayı unutmuş.
Bepis mi oynuyor?
Şu anda ne yapıyorsun?
Bepis Mobile oynuyor.
Yapıyorum. Gördüğünüz gibi iletişim kurmak çok zor. Ensesine vurun, ekmeğini alın.
Kafa topu iki oynuyor Based.
Hiçbir şey yapmaz ama asla asla telefonuna dokunmayın. Bu riski sizin için göze alacağım ve onun telefonuna dokunacağım şimdi.
Amanımı Şego.
Şu anda bana tıslıyor arkadaşlar. Biraz korkuyorum ama sizin için yapacağım bunu. Efe, artık telefonu bırakman gerekiyor. Başaramadık arkadaşlar, iletişim kuramadık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz nesli tükenmekte olan canlılarla ilgili videolar iz-
Aa beleş mal.
O telefonu da aldı kaçırdı. Chat'ten bir arkadaşımızın videosuyla sonlandırdık bu e, şeyi. Festivali.
Nereye gülüyoruz?
Festival. I don't know man.
Hemen Şego. Hoş geldiniz chat.